Bu turda. Başta attı, güzel attı. Denk geldi. İtemleri yaptık. Ee, uzun bir yedi win streak'imiz var. Şu an direkt sekize gidiyorum. Bir Ivern hortlak açıp, evet, güzel yakalandı. Güzel yakalandık. Aynen öyle kardeşim. yedi level sıfır gold'sun ama onu da unutma yani. Ee, ne açalım buraya? Mistik açabiliriz. Şurayı açmayı unuttuk çünkü onu.
Odaklanmam lazım ama gülümsemeden duramıyorum.
Ya da suikastçı açabiliriz. Ben şöyle basayım, ikisini birden açayım. Evet, dinçleştirici de geldi. Şöyle bir o zaman hortlak açayım buradan. Hmm. Dursun şimdi bakalım, sana da gerek yok. Biraz hoplattılar bizi orada. Ne oldu? Fıtı fıtı fıtı. Tarik mi can bastı çok? Aphelios ne ya böyle? Çok saçma ya. Bir level Aphelios itemleri dizmiş. Buradan kaybedersem çok üzülürüm yani. Dinçleştirici. dört dinçleştirici açtık. Hortlak bu. Güzel. Katarina yerine sokmak istiyorum aslında. Volibear'ı sokacağım. Gece getiren de fena değil de. Asas'a çıkmayacağız. Birinci ile oynuyoruz şu an. Sen nasıl birinci oldun ya? Bu kadar canına. Dövüşçü mü kastın sadece? Aynen. Dövüşçü kasmış sadece. Elimizde bir tek Magic Resist var. Ha, yerde full item dönüyor zaten. Buradan Lissandra'ya Rabadon olabilir. Rabadon olsun.
Katarina yerine de <laughs> Volibear girecek. Oo, Volibear de geldi.
Hepimizin kanı yabandan.
Şöyle koyayım ben bunu. Rabadon'u da sana vereyim. Seni de alayım.
Ejderhaların geleceğine inancım tam.
iki oldu. Çok güzel. Darius. Katarina'yı artık istemiyorum. Yani bu kadar. üç hortlak, dört dinçleştirici, üç cadılar meclisi, gece getiren suikastçı mistik. LeBlanc tek yedi. Ona rağmen alacağız mı? Güzel. İki kere lazım burada. Yani ya Aphelios'u koyacaktık ya Lissandra'yı. LeBlanc ölene kadar. Şu an Lissandra'da carry görevi görüyor. İlk dörde girdik. Şunu yeniyorum zaten. Aphelios iki yapmış. Onu nasıl yenebiliriz Aphelios'u? Şöyle yaparsak. Yani mistik vurmuyorlar aslında. Mistik yerine de şöyle beş dinçleştirici mi olduk? Güzel. beş olsun. beş olsun bakalım. Mistik kim vuruyor ki? Bakacağız şimdi. A D C hepsi. Mistik'e gerek yok anladığım kadarıyla. O ne be? Aphelios çok tanklıyor. Şuraya bak. Dümdüz on altı K vurdu. dört golcü. dört gece getiriyor. Yapacak bir şey yok. Yani. Süper oynadığı için onu yapacak yani. Aphelios'u bulduğu için kazanması lazım onun. Sen bulamadığın için kaybedeceksin. Sen de eş geri.
Hiç değilse mantarlar ziyaret edeceksin.
Yani ne koyabilirim başka? dokuza gidemeyeceğim. Al bunu da al. Gideyim mi? dokuza gidemem herhalde.
Yani LeBlanc'ı üstten atarsam ölür gibi geliyor bana. Sağ tarafa atacağım onu. Atamadım da neyse. M R'yi de al sen. Al. Asas gitmeye çalışmış da LeBlanc geri. Şu birinci olacak galiba. Ben ikinci olsam yeter. Viego'su o tarafta. Şimdi sağa geçti. dokuza bastı. Evet, buna ters tarafta yakalandık ama. Hayda. Ya ulan bir level bir Viego'ya bak. Oğlum ölsene. Cık, Allah Allah. Her şeyimi aldı. Saçma sapan bir şey. Bu da ölmüş.
Güzel bir giriş yapalım.
Evet, Viego ölünce Selan'ı okuduk. G G güzel oyundu. LeBlanc geri de böyle oluyor. Bir dahaki oyunlarda görüşmek üzere artık bakalım. Böylelikle de hala gümüş birdeyiz gerçi, daha yükselemedik ama altına çıkacağız yavaştan.